Şimdi efendim, Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin bu grup toplantısında yaptığı DEM Parti İmralı'yla yüz yüze görüşsün çağrısı tartışmaları da beraberinde getirdi. Partisinin grup toplantısında konuşan CHP Başkanı Özgür Özel, toplumsal mutabakata dayalı olacaksa varız. Ancak bir kırmızı çizgimiz var dedi.
Bahçeli'nin söyledikleri var, bizim de bir hattımız var. Biz ne diyoruz? Şehit gelmeyecekse, annelerin gözyaşı dinecekse, meclis odaklı, samimi, şeffaf ve toplumsal mütabakata dayalı bir iş olacak. Bütün partiler içinde olacak, biz de oluruz diyoruz. Ama toplumsal mütabakatta bir kırmızı çizgimiz var diyoruz.
Kırmızı çizgimiz var dedi. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin grup toplantısında yaptığı İmralı çıkışını işte bu sözlerle değerlendirdi.
Biz şehit ailelerin ve gazilerin gözünün içine bakamayacağımız, onların evet demediği hiçbir şeye evet demeyeceğiz. Annelerin ağlamaması için, herkesin yüzünün gülmesi için üzerimize düşen ne varsa onu yapmaya hazırız. Bizim çizgimiz budur.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel, partisinin grup toplantısında terörün bitirilmesi için samimi adımlara destek vereceklerini söyledi. Ama söz kayyum atamalarına gelince yine çark etti.
Mustafa Sarıgül, Ovacık Belediye Başkanımızı 12 yıl önce bir cenazeye katıldığı için, aileye taziye verdiği için terör örgütü üyesi ilan ettiler. Bir kere taziye dediğin ölüye değil diriye yapılır.
Terör suçlamasıyla tutuklanan Ahmet Özer'le görüşmelerine izin verilmemesine de kızgındı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'a ağır ithamlarda bulunup İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'i tehdit etti.
Sen Ahmet Özer'le beni, milletvekillerimi görüştürmeyerek benim muhalefetimi terbiye edeceksin, öyle mi? Senin de sana o talimatı verenin de alnını karışlarım da sana minnet etmem.
Belediye kreşlerine ilişkin tartışmalar da gündemindeydi. Talimat yazısının anaokulu ve ana sınıfı gibi denetime tabi yerler için olduğunun ortaya çıkmasına rağmen yine algı operasyonuna girişti.
Kreş açmaya devam edeceğiz. Geldikleri noktada Cumhuriyet Halk Partisi'nin kreşlerine saldırıyorlar. Onlar bizim kreşimiz değil. Onlar yoksulların, yoksul annelerin, geçim zorunda olan ailelerin kreşleri. Kreşleri hızla arttıracağız. Asla ve asla kimseyi umutsuz, kimseyi bir başına bırakmayacağız.